Öğretmen mi oldun sen şimdi?
Umut Bey ücretli öğretmen olarak okulumuza tayin olmuş. Ben senin gibi adamlar bu okula girmesin diye gecemi gündüzüme verip çalışıyorum.
Beni rahat bırak. Dinlemek istemiyorum. Sen benim için yoksun.
Bütün okula söylerim. Anana, babana güvene, kimsenin yüzüne bakamazsın. Hemen bana gülüyorsun. Hemen.
Bir dizisi size ait olsaydı bu şarkının hangi sözünü seçerdiniz?
Anneni daha sık anımsıyorsan, hatta anlıyorsan. Bence güzel baba bir laf. Gerçi benim annemi anladığım falan yok ama.
Masum değiliz hiçbirimiz.
Niye?
Çünkü hepimizin bir sırrı vardır. Hepimiz illaki bir kötülük yapmışızdır.
Seni çok özledim.
Bir suç duyurusunda bulunacaktım.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Ben senin olduğun sınıfa girmem.
Unutulmuş hissediyorsan.